Uğur Ola, e, Irk Bitig okumalarındaki artık son bölümdeyiz. Burada birazdan e, bu Irk Bitig adlı betiğin, çalışmanın ne zaman, nerede ve kim için yazıldığını anlatan bölümü okuyarak e, çalışmalarımızı bitireceğiz. E, ben bu çalışmaya iki bin on altı yılında başlamıştım. Şu an iki bin yirmideyiz. E, dört yıllık bir e, çalışmanın sonucu olarak e, bugün e, son, en sonunda nihayete erdireceğiz. Sevinçliyim, aynı zamanda kıvanç duyuyorum. Tabii bu proje dört yıl sürdürdük ama e, böyle dört yılın tüm evrelerinde, tüm ay ve günlerinde üzerinde çalıştığım bir çalışma, bir proje değildi, bir tasarı değildi. E, elimden geldiğince kendime öy, zaman ayırıp buna e, e, çalışma alanı yarattım. Ancak e, tabii bu tarz çalışmalarda e, ara ara e, böyle zamana yayılması, ne yazık ki zamana yayılması durumundan dolayı çalışmalar gecikebiliyor. Ancak önemli olan bunu sonlandırmaktı. Ben de şu an bu sevinci yaşıyorum, sizlerle paylaşıyorum. E, bundan sonraki amacım Yenisey, e, Orhun yazıtlarını bu şekilde tamamlamak. Bu alanı bakımından bir ilk oldu. Irk Bitig'in elbette makalelerde, betiklerde, kitaplarda, e, çeşitli araştırmalarda yer edinen yazıları, değerlendirmeleri vardı. Ancak böyle doğrudan e, kamera karşısında e, canlı, sesli, görüntülü anlatımı ilk defa e, tamamının bulunduğu bir e, çalışma oldu. O yüzden kıvançlıyım biraz da. Böyle bir çalışmayı sonlandırdığım için mutluyum. E, bu süre içerisinde bana eşlik eden bütün arkadaşlarıma da sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Şimdi burada dikkatimizi çeken birincisi bu ırk bitiğe Çin yazısının eklenmesi. Bu çok üzücü bir durum. E, bir şekilde e, Türk yazı düzeninde hep e, ikincil başka bir öğenin e, yanımızda durması, e, kimileyin baskın olması, kimileyin eşdeğer olması e, ne yazık ki kaçınılmaz bir durum almış. Kaçınılsa evet, e, biz bu kuşak ya da bizden sonraki kuşaklara bunu aşılayabilirsek belki öteleyebiliriz bu durumu, ancak bugün günümüzde Latin damgalarını, Latin harflerini yazarken İngilizceyi görüyoruz. Daha öncesinde e, Arap harfleri hakimdi. Onun öncesinde de işte ne yazık ki Çin yazılarından dilimizde bir etkisi olduğunu görüyoruz. Irk Bitig'in de bu son sayfalarına Çince yazılar eklenmiş. Ne yazık ki. Ancak burada bizim daha çok dikkatimizi çeken konulardan bir tanesi Irk Bitig'in bu ithaf kısmının, kolofon kısmının e, kırmızı mürekkeple yazıldığı. Yani şu ana kadar hep siyahtı ama burada kırmızıyla yazılmış. Bir diğer nokta, buradaki ırk bitik damgaları e, siyah olanlara, kara mürekkeple yazılanlara göre daha küçük. Sonra yine dikkatinizi çekeyim. Burada sözcükleri ayırırken iki nokta üst üste konmuş. Görüyorsunuz. İki nokta üst üste konmuş. Şöyle rastgele çektim ama öncekilere bakacak olursak şuradan bir önceki ırktan örneğin bir görüntü ekleyeyim size. Bakın burada Sözcükleri ayırırken şöyle yuvarlak bir çember, daire gibi bir şey var. Ama sonuncusunda iki noktayı biz üst üste görüyoruz. Ee, ve rengi de kırmızı ve daha küçük görüyoruz. Buradan şöyle bir sonuç çıkar mı acaba? Farklı biri yazdı. Ya da e, bu kısma kadar altmış beş altmış altıncı bölümlere kadar bir başkası yazdı. En son birisi aldı. Aynı bugün e, bugün de buna benzer çalışmalar oluyor. Örneğin bir öğrenci çalışmasını yapıyor ya da bir yardımcı, bir asistan. En sonunda onun ustası ya da büyüğü, rütbe olarak büyüğü, e, son sayfasını ya da ilk başını e, bir ön sözle tamamlıyor. Bu da onun gibi bir şey olabilir mi? Akıllarımıza böyle bir soru geliyor. E şimdi bunun okumasına geçeceğiz ama burada görüldüğü üzere seçilemiyor. Seçilemediği için ben eski usulümüz ile bu metni başka bir sayfaya aldım. O sayfa üzerinden okumasını yapacağız. Şimdi sözcük okumalarımıza geçelim. Bars, Bars yani günümüzdeki e, Pars sözcüğü. Pars. Yıl, bugün yine e, günümüze ulaşmış sözcüklerden bir tanesidir. Yıl, Pars yıl. Yani burada on iki hayvanlı e, Türk takviminden söz edebiliriz. Pars yıl. Şurada A E varmış gibi düşünün. Eki yani iki. Ekinti. Ekinti dediği, ekinti dediği aslında bizim bugün hangi ayımız? İkinci. İkinci zaten ardınıza geliyor. İkinci ay. Pars yıl yani Pars yılı ikinci ay. Biz kapalı E olması, olmadığı için İ damgasını kullanmış ama bu bizim beş sözcüğümüz. beş Y gir mi ke. Y gir mi ke. Yigirmi ke dediği yirmiye. beş yigirmi iki bugün on beş sayısına denk gelir. Yani Pars yılının ikinci ayının on beşine. Yani aslında burada bize bir tarihlendirme yapıyor. Bu bakımdan çok iyi. on ikisine. Şimdi okumamızı devam ettirelim. Şurada bir A E varmış gibi düşünün. Tay, gün, tay. Tay, gün, tay. Tay, gün, tay. Ma, nıs, ma. Şurada ma, A varmış gibi düşünün. Manıs, tın, manıstın. Burada bir eksiklik var. Manıstın, takı. Ee, şöyle ki burada bir sözcük eksik yazılmış. Ee, ama şöyle bir okuyalım biz. Ee, daha doğrusu okunduğu gibi yazalım hep birlikte. Ma, nıs, tın, Takı. Yani manastırındaki, e, geçmiş dönemdeki sözcük, manastırın geçmiş biçimi. Hangi manastırdaki? Taygüntay manastırındaki. Manıs, manıs, tın, ta, kı. Ki de değil aslında. Ben ki diye okudum. Günümüzdeki gibi okudum biraz. Manastırındaki, Taygüntay manastırındaki ki, çik. Kiçik dediği bizim bugünkü e, kullandığımız küçük sözcüğünün eski biçimi. Yani küçük. Küçük. Burada e, belki genç desek e, ya da belki de kendi rütbesini belirttiği için biraz geriye alıyor. E, küçük. Çünkü şöyle. Ditar. Şimdi bu sözcük üzerine durayım. Ditar. Burada en damgasının eksik yazıldığı söyleniyor. Yani bu aslında dintar. Dindar sözcüğü. Dintar. Burua. Burua. Bura. Bunlar hep özel adlar bu arada. Burua. Guru. Guru. Bu e, rahiplerin rütbeleri olacak bunlar. Bura guru. Esit. Esit. İşitmek. İç. İm, iz. İçimiz. İçimiz. Burada içi ağabey anlamında. Yani ağabeyimiz. Ee, Kiçik, Ditar, Bura, Guru. Yani burada e, aynı zamanda adını da veriyor. Yani genç bir dindar olduğundan bahsediyor. Bura Guru, Kiçik Ditar, e, ağabeyimiz. İsik, İsik, yani aziz, değerli, büyük, alim anlamında. İsik. Şöyle aziz diye not edeyim. Sangun. Şurada A ve A E varmış gibi düşelim. Sangun. İteçuk. Sangun İteçuk. Üçün. Üçün dediği bugün günümüzdeki e, için sözcüğü. Şöyle şuraya alayım. Burada da epey yeni sözcük görüyoruz. Sangun İteçuk için bitidim. Yazdım. Yazdım. Yani bitidim. Şimdi metnimiz buydu. Okumasını yapacak olursak. Pars yıl ekinti ay. Pars yılının ikinci ayı. Biz yirmi iki. Yani on beşinde. Pars yılının ikinci ayının on beşinde. Taygüntay, Taygüntan Taygüntan. Ben onu Taygüntay diye mi okudum az önce? Evet, Tan okumuşum. Şunu düzelteyim. Taygüntan olacak. Şurada an var. Taygüntan Manastırı'ndaki Tayguntan Manıstıntakı Manıstıntakı Manıs Manıs Tıntakı yani manastırındaki kiçik ditar yani genç dindar, küçük, e, orada aslında bir rütbe belirtiyor. Burua guru. Burada da e, guru biliyorsunuz günümüzde de var. Rahip, e, kahin, müdrik, müdrik bir kahin, müdrik bir kahinden esit, işitip, duyup, içimiz yani ağabeyimiz, isik, aziz, Sangun İteçuk, Sangun İteçuk için bitidim, yazdım diyor. Şöyle cümleyi toparlayacak olursak diyor ki, e, diğer hocalarımızın kitaplarında da aynı görüşler var. Farklı bir görüş yok. E, diyor ki e, Pars yılının ikinci ayının on beşinde e, Taygüntan Manastırı'ndaki küçük dindar yani aziz e, küçük dindar, genç dindar, müdrük kahinden, e, müdrük e, bir alimden e, ağabeyimiz e, Aziz Sangun İteçuk için yazdım. Böylelikle aslında kolofon bölümünde sonlandırdık. Irk Bitig okumalarını bu son bölümle bitirdik. E, dilimize, ulusumuza uğurlu olsun.